Cumhurbaşkanı Gül mesajında Kıbrıs Türklerinin halen devam eden özgürlük ve eşitlik mücadelesiyle özdeşleşmiş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı, mücahit devlet adamı Rauf Denktaş'ın ebediyete intikal ettiğini derin teessürle öğrendim. Sayın Denktaş'ın kaybı sadece Kıbrıs Türklerinin değil, tüm Türk milletinin kaybıdır. Milletimiz gerçek bir kahramanını yitirmiştir, dedi.
Temsilcileri de yer almaktadır.
Gül, halkının haklı davasına adanmış bir ömrün geriye bıraktığı en büyük miras şüphesiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kıbrıs Türk halkının bu mirasa sahip çıkarak Kıbrıs'ta adil ve kalıcı barışın tesisine yönelik yarım asırlık mücadelesinde başarıya ulaşması, merhum Denktaş'ın aziz hatırasını yaşatacak en önemli kazanım olacaktır. Kıbrıs Türk halkı bu onurlu mücadelesinde anavatan Türkiye'yi her zaman yanında bulacaktır diyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu elim gününde merhum Cumhurbaşkanı Denktaş'a Allah'tan rahmet, başta kederli ailesi olmak üzere tüm Kıbrıslı Türk kardeşlerimize ve Türk milletine başsağlığı ve sabır dilerim dedi.
Üzere ülkemizi ve